Başka bir derdiniz, dermanınız var mı?
Yok öyle.
Bir gözünüz, bir de saçınız mı?
Yani sordun diye söyledim.
Sormadım ki.
Ya?
Sormadan söyledin.
Yok.
Ne dedim?
Gözüm
Dedim mi? <laughs> Yaptın anne.
Evet. Kaçtı.
<laughs> Yok, ben geri gidebilirim rahat rahat.
Niye?
Hiç özlememişsin.
Aa,
Ben anlarım. Bu bile nasıl özlemiş değil mi kızım? Bu beni nasıl özlemiş değil mi kızım? O güzel kızım benim. Gel kucağıma gel. Gel kucağıma gel. Gel kucağıma. Oralar olmaz. Öpücüğüm nerede? Öpücüğüm nerede? Öpücüğüm. Şila. Ay, Angel. Angel. Öpücüğüm.
o mama derdinde.
E, öpücüğüm. Gel öpücük. <laughs> E anne başka?
Hiç aynı şey. Aynı tas, aynı hamam.
Ben de para kazanıyorum. Ama çok güzel olacak. İlk defa doğum günü pastası üfleyeceğiz beraber.
Ay.
Allah'ın izniyle. Ya
Kimler var Bodrum'da? Şey orada mı?
kimler?
Neydi kızın adı, Özlem?
Bilmem hiç. Askada mı? Gelirler onlar bayramda.